Günaydın Gülriz Hanım.
Günaydın, hoş geldin Demir. Ya kusura bakma, fırsatım olmadı doğum gününü kutlamak için.
Yo, zaten bugün. Dün hani hep beraber şey yapalım diye dün dediler de gerçeği orijin bugün.
Ha, kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Neye taşıyacağız şimdi?
Şunu dışarı sola.
Ha. Tut şunu. Bir tane daha. Çekil bakayım.
İşte bizim çocuklar böyle. Vallahi nasıl can atıyorlar yardım etmek için.
Evet, sağ olsunlar.
Yasemin! Demir! Merhaba Gülüs Hanım.
Merhaba.
Dayday nerede?
Ne bu kızım ya? Tohumuna para mı verdik? Durmadan sana yardım etmek durumunda mı kalacağım ben ya? Çağır kocanı biraz o yapsın. Bu ne?
Allah Allah! Yapmazsan yapma be! Var git yoluna, manyak mı ne?
Ver poşetlerimi ver. Hayırdır abla?
Ya Yasu dayım gelmedi mi hala? Ne zaman gelecek bir şey söylemedi mi? Gelmedi daha.
Sen ne yapacaksın dayım sabah sabah?
Ya benim şüphime bir şey oldu.
Aa.
Emin baba.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber? Ya dün de dükkanı idare ettiniz, vallahi sağ olun.
Estağfurullah.
Ya halam eve bayağı yorgun geldi. Sizi de yorduk, bizim yüzümüzden yoruldunuz. Baba? Hayırdır? Daldın gittin öyle.
Öyle, kusura bakma. Dalmışım.
Bir sorun mu var?
Yo, mezat var da.
Ha,
Bir şey alacağım. Onu para pul falan derken o işte kafam dağılmış biraz.
anladım. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa biliyorsun.
Var. Çay koy bana. Ha, benim sana çay borcum. Aa, şöyle.
Dayım ya. Ben de seni arıyordum ya. Benim şüphime bir şey oldu.
Ne oldu kızım?
Sustu.
Sustu mu?
Hani biz çocuktuk, sen böyle 2 yıl boyunca susmuştun, kimseyle konuşmamıştın. Hatırlıyor musun o zamanları? Ya benim kocama da aynısı oldu şimdi. Hayır birkaç kelime ediyor ama onun dışında hiçbir iletişim yok dayı. Yani dayday sen de yaşadın bilirsin. Neden böyle oldu? Babam da önemsemeyince ben sana geldim. Sen niye susmuştun?
Ne bileyim ben kızım. Gel, gel bakalım şuna.
Kıvırcık sen de gel.
Tamam.
Ay kocama bir şey olursa ben ne yapacağım ki ben şimdi?
Benim baldızım nasıl böyle bir şey yapar? Ben şimdi bunu kime söyleyeyim? Nasıl söyleyeyim? Ailemi ben bu depremi nasıl yaşatayım? Hepimiz bu enkazın altında kalmaz mıyız? Kalırız vallahi. Bu enkazdan sağlam da çıkamayız.
Şuayip, iyi misin?
Nasıl iyi olayım anne? Bu yükün altında ezilirken nasıl iyi olayım?
Dur bakalım anlarız şimdi. Şuayip, oğlum bu senin Behlül'le Bihter'den bir numara olmasa hala yumurtlamadılar. Şöyle mükellef bir sofra kurup onlarla bir ziyafet versek ne dersin?
Ah babam. İçimdekileri bir çıkarsam yolunmuş tavuğa dönersin. Ne Bihter'inden bahsediyorsun sen?
Ay Celal, yani bu çocuk hiç iyi görünmüyor. Baksana boş boş bakıyor.
Oğlum. Dur bakayım başka bir şey. Şuayip oğlum müşteri geldi, siparişi girsene. Hadi sipariş al bakayım. İyi bu iyi. Bak nasıl gitti hemen siparişe, tamam bir şey yok.
Nasıl iyi Celal, yani konuşmuyor. Ah canım benim ya.
Ya tamam. Belki de konuşmak istemiyor çocuk.
Kim? Şuayip mi?
Ya tamam ne yapalım yani ağzını böyle zorla açıp kapatalım mı? Şuayip bu. Ne yapacağı belli olmaz.
Gel Dayday gel. Gel bak. Bak bir şey oldu benim kocamın böyle.
Ne var abla işte orada sipariş alıyor.
Ya tamam da yani bir tuhaf bakıyor baksana yani. Boş boş bakıyor. Aa, o nereye bakıyor?
<laughs> Münevver teyzenin yatak odasına bakıyor. Nereye bakıyor?
Kıvırcık.
E oraya bakıyor, nereye bakıyor?
Şuayip. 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 Oğlum iyi misin? Hayda.
Ya işte Dayday böyle yani böyle. Kocama bir şey oldu benim.
Ya yemin ediyorum gittiniz, iki gün zenginlerle takıldınız, bir sürü cins cins huy aldınız geldiniz. Hava çarpmıştır abla bu adamı, ne olacak başka?
Hava mı? Hava mı çarptı yani Kıvırcık?
Başka ne çarpacak abla? Döviz endeksi mi çarpacak Allah aşkına ya?
Demir. Oğlum yangına körükle gidiyorsun. Oğlanın bir şeyi var işte.
Var. Var Dayday bir şeyi var Şüphimin. Var diyorum Şüphim.
Ya dayı bırak Allah'ını seversen bak sen bunların IQ'sunu topla çarp böl kuponu yap 3.20'yi geçerse kafamı keserim.
Dayıcım ama sen de biraz kantarın topuzunu kaçırmıyor musun? Görmüyor musun adam bir tuhaf.
Zaten tuhaf.
E tamam ben de tuhaf diyorum.
E ben sana tuhaftan başka bir şey dedim mi?
İşte gördün tuhaf boş boş.
Tuhaf tuhaf.
Tuhaf diyorum ben de işte.
Şüphim. Şuayip.
Enişte. Enişte herkes işi bıraktı bak sana odaklandı.
Şuayip, damat bak eğer konuşmazsan Süheyla ile seni boşarım.
Hı? Babiş. Şüphem. Ay buna da hiç tepki vermiyor ki ya. Bir şey var kesin.
Şuayip. Canım. Niye böyle oldun sen ya? Bana bak, tartıştınız mı? Ya bir şey olmuş buna, bir sorun falan mı var aranızda?
Ya yok bende ne sorunu olacak? Aşık maşuk oturuyorlar sabahtan akşama.
Ya kendi hayatında biri yok diye niye başkalarının aşk hayatına musallat oluyorsun ki sen kıvırcık ha?
Sen nereden biliyorsun acaba benim hayatımda kimsenin olmadığını falan?
Var mı?
Yok anne. Yok. Ya benim hayatımda otobüs geçmiyor. Geçse de içinde kız olmuyor zaten.
Ya.
Ya.
Ay, tamam neyse, Şuayb'i ne yapacağız onu düşünelim.
Ay acaba doktora falan mı götürsek babiş?
Ya zamanında abimi götürdük de ne oldu? Bir şey buldular mı? Yok.
Ne alakası var Peri?
Var tabii. Ya senin suskunluğun 2 yıl sürdü, 2 yıl. Kimseyle konuşmadın. Böyle kapattın kendini, hatırlamıyor musun?
Perihan.
İnsanlar susar bazen. Dil yetmez konuşacaklarına, sevdalarına, hüzünlerine. Konuşacak bir şey kalmayınca da susarsın öyle. Bazen bin kelimenin anlatamadığını bir sessizlik anlatır.
Bilemedim şimdi.
Aa, mola mı verdiniz? Ne oluyor?
Şüphem.
Şuayip.
Oğlum.
Aa, Şüphi.
Eniştemle ablamın nesi var? Ne oldu?
Nesi yok ki ya anne? Renkli simalar.
Ya gerçek aşksan?